Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklı, kalbi bende mi diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklı, kalbi bende mi diye tek kart geldi. Devam edelim. Şimdi aklı tabii ki sizde, kalbi tabii ki sizde. Şimdi aklınızdaki kişi tamamen size odaklanmış durumda. Aklınızdaki kişi sizi etkilemeyi düşünüyor. Bu düşüncede sizinle ilgili kararlı, sizinle ilgili bir başarı elde etmek istiyor. Sizi istediğini söylüyor. Aslında istediği şey sizinle böyle isteklerine ulaşabildiği, işte sağlam temelli, sürekli bir mutluluk hali içerisinde bir ilişki. Yani ilk atan kartımızdan itibaren sana odaklandım, aklım sende, fikrim sende, seninle ilgili bir başarı kazanmak istiyorum, seninle ilgili huzurlu, sağlıklı, uyumlu bir ilişki yürütmek istiyorum. Güçlü olan taraf sensin, seni güçlü görüyorum, şefkatliyim ve sana odaklandım diyor. Peki devam edelim. Şimdi bu odaklanma durumu çevresiyle veya sizinle bir çatışma durumu yaratıyor olabilir aklınızdaki kişiyle. Belki kendine rakipler görüyor olabilir. Ancak sizin için mücadele etme niyetinde. Yani size sahip ve sizi korumak istiyor. Devam edelim. Tabii ki aklındasınız. Bakar mısınız? Hayallerinde siz varsınız, rüyalarında siz varsınız, düşüncelerinde siz varsınız. Her türlü haliyle, her türlü halinizle sizi düşünüyor. Sizinle bir gelecek, sizinle ilgili bir yuva kurma belki niyetinde aklınızdaki kişi. Ancak bunu şu an nasıl yapacağını da bilemiyor. Yani tam olarak önünü göremiyor bu ilişkiyle ilgili. Aklımdasın, fikrimdesin, kalbimdesin. Evet ama seninle nasıl yürüteceğimi bilemiyorum. Seninle nasıl ilerleyeceğimi bilemiyorum. Seninle ilgili hayaller kuruyorum diyor. Belki çevremdekilerle çatışıyorum. Belki kendi içimde, kendi mantığımla çatışıyorum. Aklımla kalbim arasında kaldım belki. Ama tamamen sana odaklıyım. Tamamen seninle ilgili mücadele etme, savaşma, uğraşma niyetindeyim diyor. Devam edelim.
Şimdi bir kere size sadık, yüksek değerde olgunlaşmış bir sevgi var. Sizinle yeni başlangıçlar yapma isteği var. Belki de sizinle ilgili konularda risk alma, gözünü kapatma, kulağını kapatma başka şeylere. Bunun gözünü kulağını kapattıktan sonra tamamen size odaklanma var. Sizinle bir yenilenme, belki bu ilişkide kararlı bir şekilde, yaratıcı bir şekilde hem sadık hem de geleceğe yönelik iyimser bir şekilde düşünceleri var. Çünkü sizin de aynı ihtirasa, aynı içtenliğe, aynı sadakate sahip olduğunuzu düşünüyor. Çünkü sizin de belki anaç bir tarafınız var. Sizin de bu aile hayatını, şu nasıl yapacağını bilemediği o aile hayatını kurmak istiyor. Sizi bu aile hayatına layık ve değer görüyor. Devam edelim. Evet bakın. Derin derin düşünüyor hem de. Böyle etrafındaki seslere belki zaman zaman size kulağını kapatmış, kendi önünü aydınlatmada bu ilişkiyi devam ettirme, belki bir üst aşamaya çıkarma konusunda derin derin düşünüyor arkadaşlar. Ve bakın, onun şanslısınız siz. Sizi hem şanslı olarak görüyor, hem sevilmeye değer bir insan olarak görüyor. Bu ilişkiyle ilgili bir şansınız olabilir. Bu yenilenmeyle, bu yeni başlangıçla, bu hedefe odaklanmayla, mücadeleyle ilgili bir yeni başlangıcınız olabilir, bir şansınız olabilir diye düşünüyor. Tabii ki onun aklındasınız ve bakar mısınız? Şimdi savaş arabası ve savaş arabası. Mücadeleyle başlayacak bir kararlılık, kararlılıkla devam edecek bir başlangıç. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Yönü yolu size, kontrol irade kendinde ve bu kontrolle yeni başlangıçlara gerek duygusal anlamda gerekse kalben bu kontrolle birlikte yeni başlangıçlara riskleri göze alarak, belki olumsuzlukları da belki göze alarak yeni başlangıçlara yürüme niyetinde aklınızdaki kişi. Devam edelim. Bakın kılıç beşlisi ve kılıç beşlisi. Bunlar baskın olan enerjiler. Şimdi Bir çatışma hali var. Belki size karşı sizinle ilgili yaşamış olduğu bir yoksunluk durumu var. Belki sizin tarafınızdan yeteri kadar sevgi görmüyor. Belki bu sevgi ihtiyacı karşılanmıyor. Ancak sizinle o ilişkinin temellerini sağlamlaştırmak, o ilişkiyi daha görünür kılmak, bir üst aşamaya taşımak. Herkes burada kendi senaryosuna göre alsın. O mutluluk ve huzur halini devam ettirmek istiyor. Ayrıysanız barışmak mesela. Şu an bir aradaysanız, sorunlarınız varsa bu sorunların ortadan kalkması. Her şey yolundaysa daha ciddiyete doğru. Belki bakın sağlam temelli derken burada şimdi şu kartı ve şu kartı evlilik, hatta şurada kupasında evlilik, şurada mutlu aile hayatı, şurada kupa onlusuyla mutlu aile hayatı. Yani sizinle istediği şey bir aile gibi yaşamak, aile olabilmek veya aile gibi hissedebilmek. Hayallerinde, rüyalarında siz varsınız görünüyor. Yani tamamen bu fikre odaklanmış, bu fikri de aklından da kalbinden de çıkartamıyor. Değnek kartları, kılıç kartları ve kupa kartları çok fazla. Yani <laughs> burada da değnek yedilisi. Şimdi değnek yedilisiyle de mücadele ederim diyor. Sana sahibim ve seni korumak istiyorum diyor. Yılmayacağım, kararlıyım, seninle ilgili mücadele edeceğim diyor. Yani bu kişinin aklında olmaz mısınız siz? Ve az önce ilk kartımızda da güç kartı çıkmıştı. Burada da güç kartı çıktı. Güç kartıyla sana odaklandım diyor. Bütün cesaretimi, bütün gücümü toplayıp seninle ilgili adımlar atacağım. Seninle ilgili mücadele edeceğim. Seninle ilgili savaşacağım. Çünkü ben kararımı aşktan yana yapacağım diyor aklınızdaki kişi. Sizden yana seçimler yapacak. Sizden yana kararlar verecek. Aklını ve fikrini zaten sizinle doldurmuş durumda. Bu şekilde de devam edecek gibi görünüyor. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir ve güzel enerjilerinizi bizlere aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.